Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir cevizpare yapacağız. Cevizpare için şekerparenin cevizli versiyonu da diyebiliriz. Öncelikle tatlımızın şerbetini yaparak başlayacağız. Şerbetimiz için tenceremizin içerisine iki buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı su ilave ettik. Küçük bir parça da limon ekledik. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alacağız. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca yine kısık ateşte bir beş dakika daha kaynatıp şerbetimizi ocaktan alacağız ve soğumaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynarken biz de tatlımızın hamurunu hazırlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine öncelikle yüz yirmi beş gram tereyağımızı alıyoruz. Tatlımız için şöyle iki adet yumurta kullanacağız. Birinin sarısını tatlımızın üzeri için ayırdık. Kalanını da hamurumuzda kullanacağız. Hemen onu da yoğurma kabımıza alıyoruz. Ardından bir çay bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Bir çay bardağı ceviz içi, bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Unumuz hariç tüm malzemelerimizi yoğurma kabımızın içerisine aldık. Şimdi güzelce bir harmanlayalım. Şimdi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Evet, tatlımızın hamurunu yoğurduk. Hamurumuzda toplamda iki su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandık. Şimdi tatlımıza şekil verelim. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bir parça koparıyoruz. Elimizle yuvarlıyoruz. Tamamen yuvarladıktan sonra hafif bir baskı uyguluyoruz. Ve üzerine yarım cevizimizi yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra da şöyle bir bastırıyoruz. Bu şekilde. Hemen kenara kaldıralım ve devam edelim.
Şimdi tatlımızın üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz. Cevizlerimizin üzerine sürmüyoruz arkadaşlar. Sadece tatlımızın kenar kısımlarına sürüyoruz. Eğer cevizlerimizin üzerine yumurta sarısı sürersek çok hızlı bir şekilde yanacaktır. O yüzden sadece kenar kısımlarına sürmemiz yeterli oluyor. Şimdi tatlımızı önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımızda üzerleri kızarıncaya kadar pişirelim. Tatlımız fırından çıktı. İlk sıcağının çıkması için bir beş dakika bekledik. Şimdi sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi vereceğiz. Arkadaşlar benim size tavsiyem tatlınız fırından çıkar çıkmaz hemen şerbet vermeyin. Çıktıktan sonra bir beş dakika ilk sıcağının çıkmasını bekleyin. Ardından sıcak tatlınıza soğuk şerbetinizi verin. Şimdi bizim tatlımız fırından çıkalı tam beş dakika oldu. Hemen şerbetimizi vereceğiz. Şöyle tatlılarımızı da birbirine yaklaştırıyoruz ki çok daha kolay bir şekilde şerbetini çekebilsin. Hemen soğuk şerbetimizi tatlımıza veriyoruz. Şimdi tatlımızı bu şekilde şerbetini çekmesi için dinlenmeye bırakıyoruz. Tatlımız çok güzel bir şekilde dinlendi ve şerbetini çekti. Şimdi tabağımıza alalım. Kıvamını ve dokusuna bakalım. Tam kıvamında kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir cevizpare tarifi oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.